İklimle ilgili bir soru. Okyanus akıntılarıyla ilgili bir soru. Şimdi okyanus akıntıları demişken değerli arkadaşım şu okyanus akıntılarının üzerinden hızlı bir şekilde geçelim istiyorum. Neden biliyor musun? Soruları herkes gibi değil de bilerek çözelim. Şimdi okyanus akıntılarını ikiye ayırıyoruz. Sıcak su akıntıları, soğuk su akıntıları. İşte bu sıcak su akıntılarıyla başlayalım. En meşhur sıcak su akıntısı Gulf Stream sıcak su akıntısıdır. Şu Meksika Körfezi civarından doğar, Batı Avrupa kıyılarında, özellikle İngiltere ve Norveç kıyılarında etkilidir. Mesela şöyle bir soru gelmiştir. Norveç kutuplara yakın bir bölgede olmasına rağmen soğuk bir iklim yaşanmamaktadır. Neden? İşte bu yüzden Gulf Stream sıcak su akıntısından dolayı. Ya da aynı enlemler üzerinde olmasına rağmen Avrupa'nın batı kıyılarıyla doğu kıyıları kıyaslandığında Avrupa'nın batı kıyılarının daha sıcak olduğu görülmüş. Neden? İşte bu yüzden. Bir numaralı akıntımız Gulf Stream sıcak su akıntısı. Ha ne derler? Hepsini unut, bunu unutma kardeşim. Şurada 2 numaralı akıntımız Alaska. Alaska deyince soğuk bir yer aklımıza gelir ama Alaska sıcak su akıntısıdır. Karıştırılır, haberin olsun. Şu 3 numaralı akıntımız Brezilya sıcak su akıntısı. Bir de şurada Japonya'nın doğusunda 4 numaralı akıntımız var. Adı Kuroshio. Söyler misin? Kuroshio. Hadi bir solukta söyleyelim. Gulf Stream Alaska, Brezilya, Kuroshio. Gulf Stream Alaska, Brezilya, Kuroshio. Tempo. Evet, bunlar sıcak su akıntıları. Bir de soğuk su akıntıları var. Onlar kutup yönünden geliyor. Dolayısıyla kutuptan geldiği için soğuk getiriyor. Şimdi en meşhur sıcak su akıntımız Gulf Stream'di. Gulf Stream'in hakkından kim gelir? Labrador. Değerli arkadaşım en meşhur soğuk su akıntımız Labrador'dur. O da Kanada'nın doğu kıyılarında etkilidir. Bu da bir sınav sorusu. Diyor ki aynı enlemler üzerinde olmasına rağmen Kanada'nın doğu kıyıları batısından daha soğuktur. Neden? İşte bu Labrador soğuk su akıntısından dolayı. O zaman sen burada bir mantık geliştirmiş olmalısın. Değerli arkadaşım bana odaklan. Eğer aynı enlemler üzerinde, aynı enlemler üzerinde bir kıtanın doğusunda ve batısında sıcaklık farklıysa cevap okyanus akıntılarıdır. Anlaştık mı? Bir kıta var. Bir kıtanın doğusunda ve batısında sıcaklık farklıysa sebebi okyanus akıntısıdır. Her neyse en meşhur soğuk su akıntımız Labrador. Şu Alaska sıcaktı. Onun zıttı 2 numaralı soğuk su akıntımız Kaliforniya. Şu 3 numaralı soğuk su akıntımız çok önemlidir. Peru Humboldt soğuk su akıntısı. Değerli arkadaşım soğuk su akıntıları buharlaşmayı azalttığı için çöl oluşumuna yol açar. Ben bunu sınavda bekliyorum. Ama bu sene ama seneye haberin olsun. Dolayısıyla soğuk su akıntıları buharlaşmayı azalttığı için ne yaparmış? Çöl oluşumuna yol açarmış. Tıpkı Peru Humboldt soğuk su akıntısı gibi. Peru Humboldt, şurada Güney Afrika'dan ekvatora doğru giden bir soğuk su akıntısı var. Adı Benguela. Bir Japonya'nın doğusunda Kuroshio vardı sıcak. Bir de onun zıttı var Oyoshiwo. Söyler misin? Oyoshiwo soğuk su akıntısı. Bir de şurada Kanarya'yı koyarsak iyi olur herhalde. Bu da 6. Her neyse biz beyni ekonomik kullanalım. Değerli arkadaşlarım bunların hepsini ezberlemeyiz. Biz sıcakları bilelim, bilmediklerimiz soğuktur. Hadi sıcakları sayıyorum. Gulf Stream Alaska, Brezilya, Kuroshio. Gulf Stream Alaska, Brezilya, Kuroshio. Bunlar sıcak su akıntıları. En meşhur soğuk su akıntısı Labrador. Bunu unutmayacaksın.
Labrador, Kaliforniya, Peru Humboldt, Benguela, Oyo Shivo, bir de ne var? Kanarya var. Değerli arkadaşım, bir kez daha söylüyorum. Bir kıtanın doğusunda ve batısında sıcaklık farklıdır. Neden diye sorarsa gerisini okuma. Cevap nedir? Okyanus akıntıları diyeceğiz. Bu arada bu okyanus akıntılarının karşılaşma alanlarında manyak balık vardır. Balıkçılık deyince zaten aklımıza Japonya, İngiltere, Norveç, Kanada gibi ülkeler gelir diyoruz. Diyor ki aşağıdaki dünya haritasında iki farklı merkezin yıllık ortalama sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre bu merkezlerde sıcaklık ortalamalarının farklı olmasını etkileyen okyanus akıntıları aşağıdakilerden hangisidir? Bak bunlar aynı enlemler üzerinde, birinde sıcaklık 0 derece, birinde 5 derece. Sıcaklıkları farklı, aynı enlemler üzerinde ve deniz kıyısında o sıcaklıkların farklı olmasının sebebi okyanus akıntısıdır. Burada hangi soğuk su akıntısı var? Şu 1 numaralı yerde Labrador soğuk su akıntısı. Şu 2 numaralı yerde ise Gulf Stream sıcak su akıntısı var. Bir de Labrador, iki de Gulf Stream. Cevap nedir? C şıkkı diyoruz.